İbret verici hikayelerle dolu Bir Yudum Hikaye için merhaba yeni gün.
Bugün Bir Yudum Hikaye'de Cesaret isimli hikayemiz var sevgili seyirciler. Yıllar önce Stanford Hastanesi'nde gönüllü olarak çalıştığı zaman bu hikayeyi aktaran kişinin çok ciddi ve az rastlanan bir hastalığa yakalanmış Liz adındaki bir kızla tanıştığı anlatılıyor hikayede. İyileşmesi için bir tek yol vardı. beş yaşındaki erkek kardeşinden kan nakli yapılması gerekiyordu. Erkek kardeşi aynı hastalığın üstesinden gelmişti ve vücudunda hastalığı yenebilecek antikorlar oluşmuştu. Doktor bu durumu Liza'nın erkek kardeşine açıkladı ve ona ablasına kan vermeyi isteyip istemediğini sordu. Küçük çocuk bir an tereddüt etti, derin bir nefes aldı. Evet dedi. Eğer Liza kurtulacaksa veririm. Kan nakli yapılırken küçük çocuk ablasının yanındaki yatakta yatıyor ve ablasının yanaklarına renk geldikçe bizimle birlikte tebessüm ediyordu. Sonra yüzü sarardı ve yüzündeki gülümseme kaybolmaya başladı. Başını kaldırıp doktora baktıktan sonra titreyen bir sesle "Hemen mi öleceğim?" diye sordu. Anladı ki yaşı çok küçük olduğu için doktorun sözlerini yanlış anlamış ve kanının hepsini ablasına vermesi gerektiğini düşünüp onu kabul etmiş ve ölmekten korkmuştu.